Aristoteles'in varlık görüşüne ilişkin açıklamalardan hangisi veya hangileri yanlıştır? bir. Maddi neden varlıktaki değişmenin ortaya çıktığı malzeme midir hocam? Evet öyledir. Peki formel neden varlığı diğerlerinden ayıran şeklin kendisi midir? Evet hocam. Peki fail neden varlığın pay aldığı idea mıdır, asıl kaynak mıdır? Değildir hocam. Fail neden hareket ettirici nedendir, yapan nedendir. Dolayısıyla bu olamaz. Peki ereksel neden varlığın var olma amacı mıdır? Yapılış amacı mıdır? Evet, cevap net olarak yalnız üçtür, yani Ceyhan'dır. Parçada aşağıdaki görüşlerden hangisinin düşüncelerine yer verilmiştir? Evrenin bir yaratıcısı vardır. Tanrı evreni bir defaya mahsus yaratmış ve bırakmıştır. Burada duralım. Çünkü evreni bir tanrı yarattıysa Tanrı'nın varlığını kabul etmeyen ateizmi ele gitsin. Devam ediyorum. Yaratımın ardından bir daha evrene müdahale etmemiş, işleyişine karışmamıştır. Net olarak deizme giderim. Çünkü deizme göre Tanrı evreni yaratmış, evren kusursuzdur, bir daha müdahale etmez. Ama deizm olsaydı müdahale ederdi. Peki panteizm nedir? Tanrı ile evren bir ve aynı şeydir. Panenteizm ise Tanrı'nın evrende her yerde her şeydedir ama evrenden daha büyüktür. Bu evrense bu da Tanrı'nın kendisidir. Burada Tanrı ve evren birdir. Deizmde ise Tanrı evrene müdahale eder. Her an her şekilde bir yaratım halindedir. Ancak deizme göre Tanrı evrene müdahale etmez. Çünkü onu kusursuz yaratmıştır diyoruz ve cevap Adana'dır. Buna göre sofistlerin bilgi anlayışıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sofistler bilginin birine göre doğru iken diğerine göre yanlış olabileceğini düşünürler. Bu nedenle bilgi araştırmak yerine öğretmeye önem vermek gerektiğini düşünüyorlar. Gerçekliğin bilgisine ulaşılamayacağına göre yararlı olanın peşine düşülmesi gerektiğini düşünüyorlar. Yani sofistler ne diyor? Bilgi bana göre, sana göre, ona göre, herkese göre değişkenlik gösterir. O halde görecelik yaklaşımını savunuyorlar. O halde kesin net bir bilginin olamayacağını savunuyorlar. Önemli olan bilginin yarar sağlayıp sağlamadığıdır hocam. Şimdi şıklara bakıyorum. Genel geçer bilginin olmadığını düşünürler mi? Evet, biz de yorumumuzda bunu yaptık. O halde cevap Adana'dır. Buna göre Gazali'nin bilgi görüşü aşağıdakilerden hangisidir? Paragrafa bakmadan önce şu izimleri bir yorumlayalım. Rasyonizmin anahtar kelimesi ve savunduğu şey nedir hocam? Akıldır hocam.
Peki kritisizm hem akıldır hocam hem de deneydir. Empirizm deneydir hocam. Entüisyonizm sezgidir. Fenomenoloji özdür. Şimdi parçaya bakalım. Akıl ve inanç ilişkisi ve bilgi problemi söz konusu olduğunda Gazali'nin savunduğu görüşün Orta Çağ'ın teolojik yapısına uygun olduğunu söylemek mümkündür. Gazali akıl gözü ve kalp gözünü birbirinden ayırmış. İnsanın akıl gözüyle yüzeyde olan gelip geçici varlığı bilebileceğini söylemiştir. Oysa önemli olan diyor gönül gözüdür. Çünkü gönül gözüyle gerçek varlığı bilebiliriz. Gerçek varlık dediği şeyi götüren şey nedir? Sezgidir. Gerçeği bir kerede kavrayan gözümüz gönül gözümüzdür. O yüzden cevap Denizli'dir. Aşağıdakilerden hangisinde parçada verilen örnekle aynı tür bir korelasyon vardır? Korelasyon nedir hocam? İlişkidir. Bakalım şimdi. Doktoru Selim Bey'e kronik bir mide rahatsızlığı olduğunu, ilaç tedavisinin yanında sağlıklı beslenmesi, paketli gıdalardan uzak durması ve uzun süre aç kalmaması gerektiğiyle ilgili bilgi vermiştir. Selim Bey beslenme şekliyle rahatsızlığı arasında bir ilişki, bir korelasyon olduğunu anlamıştır. Doktorun söylediğine göre sağlıklı beslenirse hastalığı gerilecektir. Ne kadar sağlıklı beslenirse buna artı diyelim, o kadar çok ne olacak? Hastalığı gerilecek. Buna da eksi dersek burada nasıl bir ilişki var hocam? Ters bir ilişki var. Yani ters ilişkiden kastımız negatif bir korelasyon var. Negatif korelasyonda biri artarken diğeri azalır, biri azalırken diğeri artar. Şimdi bunu bulalım. Ne kadar çok basketbol oynarsan o kadar çok boyun artar mı? Evet. Artı artı doğru orantı beni nereye götürür? Pozitif korelasyona. Peki konu ne kadar çok karmaşıklaşırsa o kadar çok öğrenmede zorluk artar mı? Evet. O halde pozitif korelasyon. Devam ediyorum. Ders tekrarı arttıkça sınav başarısı artar mı? Evet. Pozitif korelasyon. Ne kadar çok buğday tenli olursan o kadar çok zekan artar mı? Hayır. Alakasız bir şey. Buğday tenli olmak ile zeka puanı arasında hiçbir ilişki yok. O halde bu nötrdür. Peki ne kadar çok yaşlanırsak fiziksel güçten o kadar çok düşer miyiz? Evet. Artıya eksi negatif mi? Evet. Artımızı da düzgün yapalım ve negatif korelasyon olduğunu söyleyelim. Cevap Edirne. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Uzun süreli uykusuzluk aşırı uyarılmaya bir örnek midir? Örnektir hocam. Peki deniz altında çalışmak yetersiz uyarılmaya örnek midir? Evet, örnektir. Aşırı uyarılma uzun sürerse organizma hızla dengelenir mi? Hayır, dengesizleşir. Dengesi bozulur, psikolojisi bozulur. Dolayısıyla bu olamaz. Peki devam edelim.
Yetersiz uyarılmanın yalnızca fizyolojik belirtisi mi var? Hayır, psikolojik belirtisi var. Az önce söyledik. Dolayısıyla bu da olamaz. Peki aşırı uyarılmaya maruz kalan bazı kimselerde algı bozukluğu görülür mü? Görülür. üç ve dört Ceyhan diyoruz ve cevabımızı işaretliyoruz. Parçada geçen arsız olmak psikolojide hangi kavramla ifade edilir? Kadın bağırır çocuğa. Bağırdıkça güler çocuk. Hiç sevmediğim çocuk tarzı. Neyse, bu tepkiyle daha da çileden çıkar. Sesini iyice yükseltir kadın. Çocuk hala gülmektedir. Arsıza bak. Neyse, komşu kadın çıkar bahçeye. Alışkındır aslında bu gürültüye ama yine de rahat etmez içi. Ah der, komşu demedim mi sana arsız edeceksin çocuğu. Şimdi buradaki arsız çocuk nedir? Duygularında bir azalma olmuş. Bakın birisi bağırdıkça, fırça attıkça kişi ne yapıyor? Gülümsüyor. Çünkü aşırı dozda duygu anlamında bir erozyon var. Dolayısıyla duyarsızlaşmadır. Hocam alışma olamaz mı? Olamaz. Alışma dediğimiz şey duyu organlarında olur. Mesela parfüm kokusunu belli bir zaman sonra alamamak alışmadır. Çünkü duyu organlarında alışma olur. Duygunun kendisinde değerli arkadaşım bunu da yazmış olalım. Duyarsızlaşma olur. O yüzden cevap Adana'dır. Buna göre psikolojik illüzyonu fiziksel illüzyondan ayıran aşağıdakilerden hangisidir? Buraya yazalım. Fiziksel illüzyon ve psikolojik illüzyonu yazdım. Parçaya bakıyorum. Denize tekneden baktığınızda gördüğünüz derinlik gerçekte olandan çok daha azdır. Bunu herkes aynı biçimde görür. İzlediği bir korku filminden etkilenen biri o sırada teknenin suya düşen halatını yılan balığına benzetirken diğerleri halat olarak görür. Demek ki bu da kişiden kişiye değişiyor. Devam edelim. Örneklerden ikisi de illüzyondur. Çünkü her ikisinde de belli bir uyarıcı var. Uyarıcının olmadığı yerde ne olur? Halüsinasyon olur hocam. Devam edelim. Ancak diyor birincisi fizikseldir. Çünkü herkeste görülür. İkincisi ise psikolojiktir. Çünkü kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Demek ki fiziksel illüzyonun kendisi uyarıcıdan kaynaklanır. Uyarıcı vardır. Uyarıcı herkeste aynı durumu yaratır. Psikolojik illüzyonda da bir uyarıcı vardır. Ama bu uyarıcı kişiden kişiye değişir. Şimdi şıklara bakalım. Herkesin aynı biçimde algılaması psikolojik illüzyonun fiziksel illüzyondan farkı mıdır? Değildir. Tam tersi fizikselin psikolojikten farkıdır. O yüzden eliyorum. Bir uyarıcının bulunması, her ikisinde de bir uyarıcı var. Uyarıcının olduğundan farklı algılanması her ikisinde de söz konusudur. Kişinin psikolojik durumundan kaynaklanması temel farkıdır. Edirne'ye de bakıyorum. Algı yanılması olarak adlandırılır mı? Zaten bu ikisi de algı yanılması olarak adlandırılır. Cevap Denizli.
Burcu'nun başvurduğu yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Zonguldak'taki maden işçileri ve aileleriyle ilgili araştırma yapan Burcu şehre giderek çalışmalara başlar. Yapacağı incelemelere bağlı kalacağı standart bir gözlem aracı oluşturmuş ve soru listesi hazırlamış. Sonra bu dar gelirli ailelerin tüketim alışkanlıklarını, aile içi ilişkilerini, diğer maden işçileriyle kurdukları ilişkileri, çocukların gelecekleriyle ilgili beklentilerini, hayalleriyle ilgili bir rapor yazacakmış. Şimdi burada hangi yöntemi kullanmış? Hocam her şeyden önce şunu söyleyelim. Alan belli mi? Evet. Nerede? Zonguldak'taki maden işçileri. Belirli bir bölge değil mi? Evet. Peki derinlemesine bir bilgi alıyor değil mi? Çok sayıda bilgi içeriyor. Bunları nasıl yapabilir? Gel iki dakika sor giderek olur mu? Olmaz. Derinlemesine zaman alıcı, sınırları belirli bir yöntem kullanacak. Bu yöntem de monografi yöntemidir. O yüzden cevap Denizli'dir. Bade anket uygularken aşağıdaki kurallardan hangisini yerine getirmediği için eleştirilmiştir? Lise öğrencileri arasında yapılan bir proje yarışmasına katılan Bade, lise öğrencilerinin yurt dışı eğitimle ilgili tutumlarını ölçmeye karar vermiştir. Hazırladığı bir anketi Türkiye'den yurt dışına eğitim başvurusu yapan öğrencilerin fazla olduğu bir okuldaki öğrencilere uygulamıştır. Projesi değerlendirilirken Bade'nin anket çalışmasının ölçütlere uygun olmadığı belirtilmiştir. Gerçekten de uygun değil. Ankette iki önemli kavram vardır. Bunlardan ilki nedir hocam? Evrendir. Evren bu bizim araştırmak istediğimiz kişilerin tamamını kapsar. Örneklem ise ikinci bir kavramdır. O da öyle bir şey olacak ki bizim seçtiğimiz, çünkü herkese ulaşamayız. Mesela başvuran lise öğrencilerinden diyelim ki bin kişi var. Bu bin kişiye Bade ulaşabilir mi? Bade ulaşamaz. Ne yapabilir? Buradan yüz kişiye ulaşabilir. Bu yüz kişi de ne yapacak? Evreni en iyi şekilde temsil etmesi gerekir. Ama gitmiş ne yapmış? En fazla başvurusu olan okulda anket yapmış. Peki hiç başvuru yapmayan, peki en az olan okul nasıl temsil edecek evreni? Temsil edemez. Şimdi şıklara bakalım. Örneklemin geneli temsil edecek nitelikte olması gerekir. İşte bu yüzden eleştirmiştir. İşte ben de burada bunu anlatmaya çalışıyordum. O yüzden cevap Adana'dır. Parçadan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğuştan getirdiğimiz bazı özellikleri çevre etkisiyle şekillendiririz. İçinde doğduğumuz toplumun norm ve değerlerini öğreniriz. Aile ve eğitim kurumları bu işlevi yerine getiren en önemli kurumlardır. Toplumun bir parçası olmak için bu sosyalleşme süreci gereklidir.
Böylece birey toplumun beklentilerini bilir, insanlarla ilişkilerinde çatışma yaşamaz. Çünkü sosyalleşme bunu kolaylaştırır. Şimdi bakalım, bireyin topluma uyumunu sağlar mı sosyalleşme? Evet hocam, sağlar. Peki sosyalleşme eğitim hayatının sonunda biter, ondan sonra tamamlanır mı? Tamamlanmaz. Sosyalleşme doğumla başlar, ölüme kadar devam eder. Dolayısıyla Bursa söylenemez. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ferhat Göçer'i doktor sanatçı kimliğiyle tanıdık. Bizim karşımızda bir müzik insanı olarak sanatını icra ederken diğer yandan hekimlik görevini yerine getirdi. Sanatçı olarak albüm yaptı, konser verdi. Doktor olarak ise hasta muayene etti. İki ayrı önemli mesleği olsa da toplum nezdinde öne çıkan hep diyor sanatçılık oldu. Şimdi neyi söyleyemeyiz? Bireyin birden fazla statüsü olabilir mi? Olabilir. Hem doktormuş hem de sanatçıymış. O halde bu olur. Peki Ferhat Göçer'in doktor olması toplumsal statü örneği midir? Evet hocam, toplumsal statü örneğidir. Sanatçının konser vermesi onun rolü müdür? Evet, dans edecek hali yoktu ya, konser veriyor. O halde bu olur. Peki Ferhat Göçer'in anahtar statüsü doktor mudur? Toplumda en fazla bilinen e, nedir hocam? Anahtar statümüzdür. Peki toplumda en fazla ne biliniyormuş? Sanatçılık özelliği. O halde bu olamaz. Peki bireyin her statüsüne bağlı rolleri farklı mıdır? Evet. Sanatçıyken ne yapmış? Konser vermiş. Doktorken ne yapmış? Muayene etmiş. O halde bu da doğrudur. Cevap Denizli'dir. Verilen bilgiden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir kavramın zihindeki bireylerinin ele alınmasına nelik, kavramın dış dünyada karşılık bulmasına gerçeklik, gerçekliği olan bir kavramın da bir nesnede somutlaşmasına kimlik denir. Şimdi bakalım ne söyleyemeyiz? Öğrenci kavramı nelik midir hocam? Evet, çünkü böyle bir kavram zihinde var. Bu tamam o halde. Peki kalem kavramının gerçekliği var mı? Var. Yüzlerce binlerce her gün elimizde olan bir kalem var. Dolayısıyla dış dünyada olduğuna göre bu gerçekliktir. Peki Kaf Dağı'nın neliği var ama gerçekliği yok mudur? Aynen öyledir. Çünkü dışarıda bir Kaf Dağı yok. Sadece zihinde var. Bu tamam. Peki Tuz Gölü'nün kimliği var mı? Mesela göl olsaydı gerçeklik olurdu. Tuz Gölü belli bir nesnede, belli bir yerde somutlaşmış mı? Somutlaşmış. O halde bunda kimliği var. Son olarak üçgen kavramının hem neliği hem gerçekliği var mıdır? Hayır. Neliği vardır, gerçekliği yoktur. Yani hiç dış dünyada bir üçgen gördünüz mü? Evet hocam gördük, bakın bu bir üçgen. Hayır arkadaşım, bu bizim çizdiğimiz. Gerçi pek üçgene <laughs> benzemedi. Şöyle çizelim. Bu üçgen bizim çizdiğimiz bir durumdur. Dış dünyada üçgen yoktur, elma ağacı vardır. Üçgen yoktur ama kalem vardır. Dolayısıyla bunun gerçekliği yoktur ama neliği vardır. Dolayısıyla aradığımız cevap Edirne'dir.
Verilen örnekle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Örneğimize baktığımızda kaplam ve işlemle ilgili bir soru var. O halde genelden özele doğru sıralıyorum. Varlık, canlı, bitki, ağaç, çam ve ne var hocam? Karaçam var. Nedir kaplam, nedir işlem? Kaplam kapsamla ilgilidir. İşlem ortak özelliklerle ilgilidir. O halde kaplamı en geniş olan hangisidir hocam? Varlığın kendisidir. Peki en az olan hangisidir hocam? Karaçam. O halde buraya en fazla, buraya da en az yazalım. Peki buraya ne yazalım? Kaplam, K diyelim ki bilelim. Peki işlem neydi hocam? Ortak özelliğiydi. İşlemi en fazla olan hangisidir? Karaçam'dır. Çünkü içine çamı, ağacı, bitkiyi, canlıyı, varlığı alıyor. Bunlar onun ortak özelliğidir. O halde ne yazalım? En fazla ne olacak? Karaçam. En az da varlığın kendisi olacak. Neden hocam? Çünkü onu içine alan başka bir kavram yok. Mesela canlının bir tane var. E, bitkinin ne var? İki tane var ama varlığın hiç yok. Bu tarafa da işlem yazalım ve ne yapalım şimdi? Şıklara geçelim. Karaçam'dan canlıya doğru gittikçe kaplam artar mı? Evet, kaplam yukarıya doğru giderken artar. Doğrudur. Peki varlıktan çama doğru gidildikçe işlem artar mı? Evet, çünkü bakın en fazla karaçam oluyor. Bu da doğru. Peki bitkinin işlemi karaçamdan daha fazladır. Bitkiyi işaretledim hocam. Bitkinin işlemi kaç tane var? Canlı ve varlık. İki tane var mı? Evet, bitkinin iki taneymiş. Peki karaçama bakalım. Karaçamın bir, iki, üç, dört, beş. Ne kadarmış karaçamın? beş. Fazla mı? Değil. O halde yanlış. Diğerlerine de bakalım. Canlının kaplamı çamdan daha fazladır. Canlının kaplamı aşağı doğrudur. Bakın çamdan da çamın bir iken bunun bir, iki, üç, dörttür. Bu da doğrudur. İşlemi en fazla olan karaçamdır. Söyledik. En az olan varlıktır. Onu da söylemiştik. Cevap Ceyhan'dır. Öğrencilerden hangisinin yanıtı doğrudur? Öğretmen öğrencilerinden kavram çeşitlerine örnek yazmalarını istemiş. Öğrencilerin yazdığı yanıtlar şöyledir. Ada, ülke genel kavram, İtalya tekil kavram demiş. Doğru mu hocam? Doğrudur. O halde adayı doğru olarak işaretleyelim ve bekleyelim. Bulut, bütün insanlar tümel, doğru demiş. Hiçbir çocuk tikeldir. Hayır, hiçbir kelimesiyle bütün kelimesi tümeldir. Dolayısıyla Bulut yanlış hocam. Peki Ceylin demiş ki milletvekili kolektif, meclis distribütiftir. Tam tersi olacaktı. Değerli arkadaşım, meclis kolektif diyecekti. Milletvekiline de distribütif diyecekti. Dolayısıyla Ceylin de konuyu anlamamış. Peki gelelim Defne'ye. İnsana soyut, insanlığa somut demiş. İnsanlık soyut, insan somut olacaktı. Bu da yanlış. Emir'e geldik. Tembel olmayan olumlu, tembel olmayan olumsuz olacaktı. Tembelin kendisi olumlu olacaktı. Biz biçime bakıyoruz, anlama bakmıyoruz. Emir de anlamamış, dersi bir adı anlamış. O yüzden cevap Adana'dır.
Bu ilişkiyi ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bu şekli gördüğün anda eksik girişimci işaretlersin. Neden hocam? Çünkü bunun anahtar kelimesi bazıdır. Bakın orta noktaya bazı kadınlar keman virtüözüdür diyor. O halde doğru. Peki hocam eşitlik neden olmadı? Eşitlikte tek küme vardır. Bütün kadınlar keman virtüözü olacaklardı. Dolayısıyla bu olamaz. Peki ayrıklık olsaydı iki farklı küme olacaktı. Hiçbir kadın keman virtüözü değildir. Hiçbir keman virtüözü de kadın değildir olacaktı. Dolayısıyla bu da olamaz. Tam girişimcilikte şöyle bir durum olacaktı değerli arkadaşım. Bir kümenin içerisinde bir küçük küme olacaktı. Bu kadın olurdu. Diğeri de keman virtüözü olurdu. Ona göre yorumlardık. Dolayısıyla bu da olamaz. Özdeşlikte akıl ilkeleridir. Bu da olamaz. Öylesine bırakılmış bir cevap. Cevabımız Denizli.